Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir kart açılışıyla sizinleyim arkadaşlar. Süperler Ligi'nin yeni kartları çıkmış. Ben de hemen aldım arkadaşlar. Süperler Ligi Yıldız Kramponlar diye. Ve bunlar üçlü kart olarak satılıyor. Ayrıca aldığım yer şunu söyledi. Jokerlerden Tetris, top, bisiklet, orijinal forma gibi hediyelerin bolca çıktığını söyledi. Bakalım bu kutudan bize bunlardan çıkacak. Bu arada aldığım yerin linkini arkadaşlar hemen aşağıya açıklamaya bırakıyorum. Oradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kargolanıyor ve size gönderiliyor. Güvenle alabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi burada ve Trendyol linklerini aşağı açıklamaya bırakacağım. Onun haricinde arkadaşlar çekilişle kazanmak isterseniz bu kutuyu kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İçerisinde şöyle göstereyim arkadaşlar, 150 adet üçlü kart şeklinde veriliyor arkadaşlar. Bakalım içerisinden neler çıkacak, çok merak ediyorum. Şöyle neler çıkacak, ben de çok heyecanlıyım. Kutu gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Hemen bakalım neler çıkartacağız. Satın almak isteyen arkadaşlar açıklamadaki linkten alabilirler. Yıldız Kramponlar ismiyle satılıyor arkadaşlar. Bakalım kartlar güzel mi kötü mü? Hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Toplam 150 adet paket varmış. Hemen şöyle gördüğünüz gibi içinde hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar bu paketler de yine bantlı değil. Şöyle kendinden yapışkanlı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle kendinden yapışkanlı halde geliyor. Üçlü kart şeklinde. Oo, şöyle yapmışlar arkadaşlar, göstereyim. Elmas kart. Muhammed Salah'ı çıkardım bu arada. Elmas kart, bronz kart, Sergio Ramos nasıl bronza düşmüş onu bilmiyorum. Gümüş kart. Şöyle bu şekilde üçlü kart şeklinde satılıyor arkadaşlar. Joker varmış. Bilmiyorum bize çıkar mı, denk gelir mi? Bugüne kadar hiç denk getiremedik öyle bir Joker falan. Altın kart, Musiala, Jota ve Drogba. Didier Drogba çıktı arkadaşlar. Şöyle Galatasaray formasıyla Didier Drogba çıktı arkadaşlar. Şöyle kartlar çok güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Altın efsane kart bildiğiniz gibi. Gümüş kart ve altın kart. Kartlar bu şekilde. Bakalım kartlar nasılmış hemen göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir joker moker çıksa ne güzel olur bir kutudan. Komple belki çıkar arkadaşlar, bilemiyorum. Yine bronz kart. Şöyle kaleci Neuer çıktı arkadaşlar. Pellegrini çıktı. Lorenzo Pellegrini çıktı arkadaşlar. Gümüş, elmas ve bronz kart şeklinde. Kartlar güzele benziyor. Şöyle bakıyorum. Şöyle kalın bir kart varsa direkt jokeri çıkarayım diye uğraşıyorum ama sanırım yok. Şu şekil bunu da ters katlamışlar.
Hemen şöyle Kunde ve Savic çıktı arkadaşlar. Şöyle kartları biz düzgün katlayalım, koyalım. Evet arkadaşlar, kartları satın almak isteyen arkadaşlar linkten, aşağıdaki açıklamadaki linkten satın alabilirler güvenli bir şekilde. Güzel ve hızlı bir kargo ile alabilirler arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle Ronaldinho efsane kart, altın kart ve gümüş kart Muslera arkadaşlar. Fernando Muslera'yı şöyle Uruguaylı Galatasaray kalecisi Fernando Muslera. Evet arkadaşlar, sizler nerelerde geçiriyorsunuz tatili bakalım, yorumlara yazın, merak ediyorum. Kimmich, Mendy ve Souza, Alex de Souza efsane kartlardan Alex de Souza çıktı arkadaşlar. Bol bol efsane kart göreceğiz gibi sanki. Güzel oluyor efsane kartlar. Benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? 150 adet kart. Böyle bantlamadıkları da güzel olmuş. Onu da söyleyeyim. Yine bir Fernando Muslera bulduk. Mahrez, Riyad Mahrez çıktı arkadaşlar. Şöyle bakalım başka kimler var. 2023-2024 Süperler Ligi Yıldız Kramponlar kartlarını açmaya devam ediyoruz. Ve yeni formasıyla Cristiano Ronaldo çıktı arkadaşlar. Şöyle Davis çıktı. Bunu da şöyle koyalım. Kartlar çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. Kartlar çok hoşuma gitti. Bu kartları satın alabilirsiniz. Cidden tavsiye ederim. Bronz kart, altın kart ve elmas kart şeklinde yine Ronaldo'yu bulduk. Ama formalı halinde. Tabii kutuya çıplak koyuyorsunuz. O içeriye formalı koyuyorsunuz. Hayırdır? Evet arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Danjuma, Hakimi ve Phillips. Böyle arkadaşlar üçlü kartların hepsini tek tek gösteriyorum ben size. Tüm kartları inceliyoruz arkadaşlar. Bakalım sizin hoşunuza gidecek mi kartlar? Gümüş kart, elmas kart ve bronz kart diye böyle kartlar var. Bu arada ne kadar olduğu falan da yazıyor kartların. Güzel bir tasarım yapmışlar arkadaşlar. Ben beğendim şahsen. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konuda? Şöyle hemen gösterelim. Xavi, Lorenzo ve Sadio Mane çıktı arkadaşlar. 150 adet ama üçlü arkadaşlar. 200 adetler genelde ikili oluyor. 150 adetler üçlü kart oluyor arkadaşlar. Şöyle gümüş yine şöyle söyleyeyim ben size. Cidden sevdim kartları. Yani şu ana kadar açtığım kartlarda çok fazla benzerlik çıkmadı. Barella, Geralish ve Draxler çıktı. Şöyle kartları göstereyim arkadaşlar. Şöyle yakından görün. Kartları ben sevdim. İşte 7 yıldız, 9 yıldız gibi değerler verilmiş. Şurada atak ve defansları ayrı ayrı yazılmış. Nerede oynadığı ve nereli olduğu falan yazıyor kartların. Kartları ben beğendim arkadaşlar. Almak isteyenler gönül rahatlığıyla satın alabilirler. Çok güzel kartlar.
Onun haricinde şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben yine poşetlerinden böyle açmaya devam edeceğim. Epey bir açayım. Ondan sonra poşetlerini çıkartır da gösteririm size kartların. Şöyle hemen yine göstereyim arkadaşlar. Gümüş kart, efsane kart diye şöyle Roberto Carlos'u görüyoruz arkadaşlar. Şöyle Nkunku var şurada. Bilmiyorum arkadaşlar, siz de kartlar hakkında yorum yazabilirsiniz. Kartları nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Çekilişte de vereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Griezmann, Dele Alli var burada. Çekilişte de vereceğim arkadaşlar. Yapmanız gereken kanala abone olmak, bildirimleri açmak, like atmak ve yorum yazmak. En önemlisi yorum yazmak. Çünkü yorum yazanlar arasından seçiyorum arkadaşlar çekilişi kazananı derken Lionel Messi'yi de şöyle göstereyim. Sohbete daldık. Lionel Messi'yi unuttuk. Lionel Messi. Ronaldo'yu bulduk. Lionel Messi'yi bulduk. Bakalım başka kimleri bulacağız. Roberto Carlos'u bulduk arkadaşlar. Ronaldinho'yu bulduk. Bakalım efsanelerden şöyle Pele'yi bulabilecek miyiz? İbrahimovic'i bulabilecek miyiz arkadaşlar? Di Maria şöyle göstereyim. Di Maria efsane bir oyuncudur. Di Maria. Onu da şöyle bulmuş olalım. Buradan bir adet de lastik çıktı. Ne lastiği bu ya? Don lastiği çıktı arkadaşlar. Neyse bakalım Joker falan bulabilecek miyim bilmiyorum ama şu an Koulibaly, Lewandowski çıktı arkadaşlar. Kutunun üstünde Lewandowski de vardı sanırım. Lewandowski'yi de bulmuş olduk. Bakalım başka kimleri çıkartacağız. Ben kartları sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bernardo Silva, Oblak, Jan Oblak çıktı arkadaşlar. Şöyle kartları hemen göstererek devam edelim. Şöyle poşetleme, bu poşetlemeyi sevdim. Bundan sonra böyle poşetlerlerse sevinirim. Buradan üretici beni izliyordur. Muhakkak bir tane kartı da izliyordur herhalde. Kendisi bana hala ulaşmadı. Üreticisine ulaşamadık bu kartların ama şöyle bakıyorum arkadaşlar. İçinde böyle hani Joker varsa bir tanesinin herhalde böyle biraz kalın olur diye düşünüyorum ama şu ana kadar bir Joker'e rastlamadık. Yani aldığım yer öyle demişti. İçinden Joker çıkıyor, hediyeler çıkıyor falan demişti ama bilmiyorum çıkıyor mudur, çıkmıyor mudur orasını bilemem. Genelde ben denk gelmedim ama Zaniolo arkadaşlar. Şöyle Nicolo Zaniolo şöyle göstereyim ve Mbappe'yi de bulduk arkadaşlar. Kylian Mbappe. Mbappe'yi de buradan göstermiş olalım sizlere. Kartlar bombastik arkadaşlar. Çok iyi. Kartları ben çok beğendim. Çağlar Söyüncü çıktı arkadaşlar. Hernandez, Lucas Hernandez ve Ruben Dias çıktı. Kartlar cidden çok güzel ve farklı farklı çıkıyor. Ben beğendim arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Biliyorsunuz tarafsız bir şekilde yorum yapıyorum. Kartlar güzel olunca güzel diyoruz yani. Bu kartların tek böyle beğenmediğim yönü diyeceğim ama beğenmediğim bir yönü yok arkadaşlar. Kargodan da güzel geldi. O yüzden de bir artı puan verdim. Jan Oblak. Yani arka arkaya böyle aynıları çıkınca sinir oluyorum ama bu aynıları çıkmadı.
Şöyle açmaya devam edelim. Bakalım 150 paketten neleri çıkartacağız. Lukaku çıktı arkadaşlar. Son Heung-min çıktı ve Bastoni çıktı. Evet arkadaşlar, ben bunları böyle poşetlerinden açayım. Öyle geleyim. Hızlı hızlı bir video olsun. Hepsini size göstermiş olalım. Poşetleri cidden açılımı kolay ve güzel. Şöyle Zlatan İbrahimovic arkadaşlar derken İbrahimovic'i de bulduk. Bu da kutunun üstünde vardı yine. İbrahimovic'i de bulmuş olduk. Kim Min-jae. Bunu soran bir arkadaş vardı. Geçen videoda Kim Min-jae çıkaramadın abi falan diye. Kim Min-jae'yi bu kutuda çıkarmış olduk. Bu kutuda çok farklı sporcuları çıkarmış olduk arkadaşlar. Epey bir hemen hemen çoğunu çıkarmış olduk. Siz ne düşünüyorsunuz kutu hakkında, daha doğrusu kartlar hakkında arkadaşlar, yorumlara yazarsanız sevinirim. Hemen şunları poşetlerinden çıkartayım ve ben geleyim. Evet arkadaşlar, poşetlerinden çıkardım ve geldim. Açtıklarımız bu tarafta, açmadıklarımız burada. Casemiro, Ansu Fati ve Kingsley Coman var arkadaşlar. Hemen açar açmaz bunları bulduk. Arkadaşlar kartlar güzel. Yani beğendim. Ve Alex de Souza, Edouard Mendy ve Kimmich. Arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Alex de Souza. Fenerbahçeliler için tam bir efsanedir Alex de Souza. O yüzden önemli bir Richardson, Müller, Thomas Müller arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Kartların tasarımını güzel yapmışlar ya. Şöyle Silva, Jan Oblak, onu da gösterelim. Kartlar canlı, renkli, hareketli, güzel. Ramos, Sergio Ramos çıktı arkadaşlar. Muhammed Salah. Bunları da bulduk. Bakalım kimleri çıkartacağız daha. Nazario bir efsanedir arkadaşlar. Şurada Ronaldo Nazario. Böyle onu Rafael Leo çıktı. Onu da gösterelim. Saka, Foden, Phil Foden çıktı arkadaşlar. Ve Donnarumma çıktı arkadaşlar. Onları da göstermiş olalım. Sizce arkadaşlar, evet. Şimdi size efsane bir soru soruyorum. Sizce bu sezon kim şampiyon olur? Hadi bakalım. Galatasaray mı, Fenerbahçe mi, Beşiktaş mı? Çok az kaldı ligin bitmesine. Sizce kim şampiyon olur? Daha Galatasaray'ın önünde Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Bakalım o maçı kim kazanır? Şimdiden tahminlerinizi alabilirim arkadaşlar. Şöyle Bellingham, Suarez ve Soler, Carlos Soler'i de göstermiş olalım. Hakikaten kartları çok beğendim arkadaşlar. Sebebi bazı kartlarda biliyorsunuz her şey arka arkaya çıkıyor. Casemiro, Ansu Fati ve Kingsley Coman çıktı. Bunda her şey arka arkaya çıkmıyor. O güzel arkadaşlar.
O ve kartların tasarım olarak da beğendim. İbrahimovic, Kim Min-jae yine çıktı arkadaşlar. Bunu soran arkadaşlar için iki tane çıkardık. Jules Kounde ve böyle hemen bunları da gösterelim. Bakalım başka kimler var. Yine bir Mbappe ve Zaniolo çıktı arkadaşlar. Şöyle onu da gösterelim. Galatasaraylı oyuncu Zaniolo. İrfan Can Kahveci'yi çıkardık arkadaşlar. David Beckham. Bunu beklemiyordum be. Duygularım darmadağın arkadaşlar. David Beckham'ı beklemiyordum. Benim için efsane futbolculardan bir tanesidir David Beckham. Çok eski, yani benim çocukluğum dönemlerinde parlayan bir sporcudur David Beckham. Onu söylemiş olayım. Daha Luis Figo gibi, David Beckham gibi, Taffarel gibi arkadaşlar. Bunu da hiç beklemiyordum. Galatasaray'ın her zaman kalesi efsane kaleciler tarafından korunmuştur. Bu da o efsane kalecilerden bir tanesi. Taffarel. Kimler biliyor, kimler hatırlıyor? Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Taffarel'i hiç beklemiyordum hakikaten. Taffarel, Griezmann. Bunu da çıkarmış olduk. Taffarel efsanedir. Vay be, Taffarel'i bulduk. Taffarel şu anda hala Galatasaray'da antrenörlük yapıyor arkadaşlar. Çağlar Söyüncü, Hernandez çıktı. Ruben Diaz var. Şöyle bakalım başka kimler var. Sergio Dest, kaleci Neuer. Yani Neuer falan benim için hikayedir. Kesinlikle Taffarel başkadır arkadaşlar. Patrick Schick çıktı arkadaşlar. Junior ve Rafinha. Şurada Rafinha'yı da gösterelim. Vay be. Bakalım efsanelerden başka kimleri bulacağız arkadaşlar. Hakikaten yıldız kramponlarmış. Kutudaki ismin hakkını veriyor. Yıldız kramponlar, yıldız oyuncular var arkadaşlar. Marcao, Neymar, Neymar'ı bulduk arkadaşlar. Ve Robertson. Yani çok iyi futbolcular çıktı arkadaşlar. Lewandowski onlardan bir tanedir. Keylor Navas çok iyi bir kalecidir yine. Bakalım başka kimler var? İlkay Gündoğan, Karim Benzema arkadaşlar. Karim ya. Karim olması lazım sanırım. Karim Benzema, bunu da çıkardık. İlkay Gündoğan, bu da böyle hemen koyalım. Var. Başka kimler çıkartacağız? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Kutuyu çok sevdim. Ronaldo, şöyle yine Ronaldo bir tane daha çıkardık arkadaşlar. Onu da göstereyim. Cristiano Ronaldo, Saka, Phil Foden ve Donnarumma'yı şöyle hemen gösterelim. Poşetlerinden hepsini çıkardık. Jude Bellingham, Carlos Soler. Arkadaşlar öyle bir joker moker çıkmadı ama belki kutuda başka arkadaşlara çıkmıştır. Yani çıkıyordur, bilemem. Bir şey diyemem. Belki çıkar bize de.
Joker'i bulamadık biz ama belki bulan o arkadaşlar vardır. Bulan varsa yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Joker'i bulan var mı? Kimlere Joker çıktı merak ediyorum. Lewandowski. Hemen şöyle bunu da göstermiş olalım. Arkadaşlar bunu çekilişle vereceğim. O yüzden kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazın muhakkak, yorum yazanlar arasından çekiliş yapacağım ve eğer abone olup bildirimleri açmış ve like atmışsa kutuyu kendisine ücretsiz bir kargo şeklinde göndereceğim arkadaşlar. Ayrıyeten satın almak için aşağıdaki linkten alabilirsiniz. Açıklamaya link bırakıyorum. Harry Kane, bu da efsanedir. Linkten alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yorumlarda çok soran oluyor. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Nereden aldın, kaça aldın gibi sorular var. Yorumlarda linkler var arkadaşlar. Linklere tıklayıp oradan kaça aldığımı ve siz de almak isterseniz oradan alabilirsiniz. Güvenilir bir yer, başka bir yerden almayın. O linkten alın ki pişman olmayın arkadaşlar. Neden diyorum? Çünkü güzel kargoluyorlar. Diğer türlü ben aldım, daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Kargo paramparça geldiği günler oluyor. O yüzden sadece oradan alın diyorum ki Luis Figo az önce bahsetmiştim. Arkadaşlar Fabiano çıktı şurada. Luis Figo. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Benim zamanımın efsanelerindendir. Real Madridli oyuncu Luis Figo. Çok hayrandım. Zaniolo çıktı. Mbappe çıktı. Nasıl şu an siz Mbappe'ye, Ronaldo'yu çok seviyorsunuz? Ben de o zamanlar Luis Figo'yu çok severdim. Taffarel'i çok severdim. Galatasaraylı Hacı'yı çok severdim. Bunlar da bizim efsanelerimizdendir. Efsane futbolcu olarak da karşımıza çıkıyor arkadaşlar bunlar. Şöyle hemen açmaya devam edelim. Nazario, Fabian Ruiz ve Leo çıktı. Şöyle arkadaşlar poşetlerinden çıkardıktan sonra kart açılışı hızlanıyor tabii ki. Phil Foden çıktı. Açtıklarımı bu tarafa atıyorum. Şöyle Joshua Kimmich çıktı yine. Mendy ve Alex de Souza çıktı. Alex biraz daha ben büyümüştüm ama Luis Figo cidden efsanedir yani. Çağlar Söyüncü, Hernandez ve Ruben Dias çıktı. Alex de Souza bir tane daha çıkardık arkadaşlar. Arkadaşlar sizler kartlar hakkında muhakkak yorum yazın. Yorum yazanlar arasından kim katıldım yazmanıza gerek yok. Yorum yazmanız yeterli. Yorum yazanlar arasından çekilişle kazananı seçeceğiz arkadaşlar. Ama çekilişi ben beklemek istemiyorum diyenler de linkten alırım diyenler de burada aşağıdaki linkten alabilirler. Şöyle bakalım. Yine Mbappe ve Zaniolo çıkardık. Bayağı çıktı Mbappe, Zaniolo. Casemiro çıktı. Kingsley Coman, Ansu Fati çıktı. Arkadaşlar Carlos Soler, Bellingham ve Suarez çıktı. Bakalım başka kimleri çıkaracağız? Alphonso Davies, Ronaldo arkadaşlar. Şöyle yine Ronaldo'yu çıkaralım. Bellingham, Suarez son kartlar arkadaşlar. Bukayo Saka, Phil Foden çıktı. Ve bu da son kart. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Casemiro, Kingsley Coman ve Ansu Fati çıktı. Arkadaşlar sizler için 150 adet kartın açılışını, üçlü paket olduğu için 150 adet kartın açılışını yaptım. Sizler de videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.